Sen ne kadar güzelsin. Sen ne kadar da doğru sözlüydün. Sen ne kadar da merhametliydin ve şefkatliydin ya Resulallah. Ya Resulallah, bizim bu halimizi görseydin, bize karşı acaba tepkin ve davranışın nasıl olurdu ya Resulallah? Nasıl olurdu? Ya Resulallah, şikayetim var. Evlilikler zorlaştırıldı. Zinalar kolaylaştı. Boşanmalar hızlıca çoğaldı. Ortada kalan sahipsiz çocuklar çoğaldı. Evin reisi artık erkekler değil, kadınlar olmaya başladı. Allah'ın insan oğluna vermiş olduğu yegane sistemi değiştirdiler. Huzur kalmadı. Geçim zorlaştı. Helal zorlaştırıldı. Faizlerle gözler pembeleşti. Kimsenin kimseye tahammülü kalmadı. Bir dakika bile ne bir sabır ne de kanaat kaldı. Ya Resulallah, güven duygusunu tamamen kayboldu. İnsanlık artık duygusal olarak değil, dış görünüşe doğru aldanmaya başladı. Bu da ne ahlaka ne de edebe dikkat edilmemesinin sonucudur. Güzel olsun, yakışıklı olsun yeterlidir deyip telaşındalar. Ya Resulallah, namaz safları gitgide azalmaktadır. Hocalara taş atanlar, cahilsiniz deyip itibarsızlaştırma yolunu seçip iftira edenler, sokaklar ahlaksızlık diz boyu, cinayetler aldı başını gidiyor. Ya Resulallah, üzülüyorum, korkuyorum. Allah'ın bir gün nasıl ki Lut aleyhisselamın sapık kavminin üzerine taş yağdırıp bizi helak etmesinden korkuyorum. Elbette Allah'ın da sabrı bir yere kadardır. Yeri gelir kıtlık verir, yeri gelir depremler verir, huzursuzluk kalbe indirir. Ey insan, kendine gel. Kul azmadıkça hak bela vermez derler. Kul azmadıkça Allah bela vermez.